Diyemezsiniz zaten. Çünkü beni duymuyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Hayır, ben sizi duymuyorum, dinleyemiyorum daha doğrusu. Ya ne ara al- alınmış olabilir bu kutu? Bunu alayım. Heh, plastik. Ya manyak mısınız ya? Alacağım sadece bir kutu. Şimdi o kapı kapanacak, ben de içeride kalacağım. Hop, tornavida. Ne? Kaçak değil, kendim ürettim yani. Kaçak mı oluyor? Neyse hadi. Hadi soymaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada Icardi suçlu oluyor serisinin devamını istiyor musunuz? Hemen söyleyin. Ben şu an hapisten kaçtım. Jewelry Store'dayım. Yukarıda biri birine sıkıyor ama kim kime sıkıyor bilmiyorum. O yüzden çok yaklaşmamaya dikkat edeceğim. Jewelry'e gidiyorum hemen. Şuradan bir arabalarımıza bakalım. G T I. Tam G T I. G T I'm gitti. Arkadaşlar ben bu G T I'ye bir ara modifiye yaptıracağım. Püh. Araba sürüşüm çok kötü, bunun farkındayım. Ölümden kaçıyorum şu an. Hup. Allah'ım o polis helikopteri değil de değil mi? Şurada pusan bir polis yok değil mi? Bakalım. Yok, evet yok. Burada hep polisler pusuyor, sonra da para kasıyorlar yani. Yani bir nevi soyguncuyu soyuyorlar. Ay şu kasa açılmamış. Bu kasanın içinde de elmas var bu arada.
Hop. Bu kişi ölümden döndü. Grab Demon deyince. Vermiyor mi? Heh. Şöyle çok iyi bir şekilde. Sonuncusu yani bu da. dokuz bin koş. Of. İşimiz var. Lan. Çabuk araba. Araba araba araba. Şükürler olsun. Bir dakika lan. Lan sürücü. Heh. Bir an dedim ne oluyor? Buradan indim. Ah. Kurtuldum. Ama çok... Lan suya da mı indi? Nasıl ya? E abi bunlar suya nasıl iniyor? <clears throat> Benim G T I'ımı yaktınız siz. Siz benim G T I'ımı yaktınız. Ben de şimdi sizin başınızı yakacağım. Hemen G T I modifiyeye gidiyorum. Çünkü bu G, bu asil G T R'ımızın bir modifiyeye ihtiyacı var. Bu arada bu G T I'yi nereden alacağınızı biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Hemen bankanın yanına uçun. Hem de bu şekilde. Ben başarısız oldum ama siz de, siz de olabilirsiniz istiyorsanız. Sıkıntı değil. Bu aşama önemli değil. Hemen böyle bankaya, bankaya şu şekil gidin. Lan! Polis beni niye, beni niye almıyor abi? Bakın arkadaşlar araba şu. Şurada ama görünmez şu an. Şuradaki araba görünmez. Bu araba benim şu an. Araba benim yani. Or- oraya gidip alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size.
Allah'ım inşallah aşağıdaki giriş açıktır ya. Yok yukarıymış, olsun yine. Para paradır. Bu oyunda para kasmak da kolay değil bu arada. Bazen gıcık suçlular oluyor yani. Önümden dönüyorum şu an. Banka kasasının kilitlerinde şöyle kalıcı hasarlar bırakayım da gelenler daha iyi sanır. Neyse çıktık. Aa, resort açılmış. Çok güzel. Orada mıydı çıkış ya? Uy. Şükür. Şükür git. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Lan yeter. Yeter ya. Beceremiyorum. Beceremiyorum abi ya. Nasıl oluyor böyle bir şey? Her şeyi becermek zorunda değiliz değil mi? Yani bu çok kolay benim için. Niye beceremiyorum anlamadım. Bende sıkıntı var herhalde. En azından resort açık. Şu resort'u soyarım. Veya şuradan bir yerden bir rampa vardı, rampaya. Bir yerden çıkılıyor hatta da. O bank, o şeyin şuradaki ramp neresiydi ya orası? Nerede bakayım? Burada bir yerde olması lazım. Evet, şu Spin and Win. Şu Spin and Win yazan yere çıkmam lazım benim. Çünkü orası ya para veriyor ya başka bir şey veriyor yani. İlla bir şey veriyor. Boş çıkmamasının imkanı yok. O yüzden ilk durağım orası olacak. Bir dakika ya, ben niye bununla gidiyorum oraya? Helikopter. Helikopter. Buradan özel bir motor kazanma şansımız da var bu arada. Roll wheel dedim, hemen ne çıkacağını görmeden gidiyorum. Aşağıda yazacak zaten. Ne çıkıyor?
Lan hala mı bir şey çıkmadı? Ben çevirdim halbuki. Neyse ya. Burayı soyan ilk kişi ben olacağım. Yaşasın. Kolay. Kolaydı bu. Arka odaya in. Biliyoruz zaten bunları. Ama burayı iki kişi soymanızı daha çok öneriyorum. Çünkü yani birini hackliyorsun mesela. Diğerini hacklemek için çok az zamanın oluyor. Hackle. Ben bunu böyle ustalıkla yapabiliyorum ama bazılarınız yapamayabilir. Yapamayan da gördüm ben. Lazerlerden uzak durun yazmışlar mesela. Hiç Türkçe kılavuz mu kullanmadınız güzel kardeşlerim? Diyoruz bu oyunun yapımcılarına hemen. Zaman derken ne demek istiyor acaba? Çünkü bir zaman görmüyorum ben. Lan. Açılmıyor. Kasa kapısını del. Ama şöyle bir şey var. Delik yani. Hiç delik değil kesinlikle. Bunu da der hemen. Deliyoruz. Deldim hemen. on dört saniye geçtim. Break glass. Bu sefer Q'ya basıp iniyorum. Şu aşağıda bir tanesini alalım bakalım. Aldım ha. Şunu da alalım. Ve çok güzel açı, açıya inmişim ha. Bak. Bak yani. Hemen direkt şöyle. Hayır. Lan ho. Lan. Burası neresi? Çıkışmış. Uçak diyor. Hemen uçağa gidelim. Lan orada bir drop var. O drop bu arada çok önemli. Sakın yani böyle dropları gördüğünüzde kaçırmayın. Yoksa yani fena oluyor. Bakar, bakın yani.
Gördünüz. Ben bir şey demiyorum. Çağır helikopter ve oraya gidiyorum. Uçuyorum hemen. Uçağın yanına. Hemen şöyle soyalım mesela. Bu verdiğim tüyo size iyi olur. Mesela bu minigun'ı onun içinden çıkma ihtimali yüksek yani. Para da çıkabiliyor. Ve bunun mermisi sınırsız. Sınırsız olduğu için çok iyi yani bu silah oyundaki en iyi silahlardan biri. İsteyene bunu, isteyene bunu verebilir. Şaka şaka veremiyorum. Bu kalıcı bir silah değil. Öldüğünüz anda direkt gidiyor. Maalesef. Ve benim bu uçağın içinde ölme ihtimalim var. Beceriksizliğimden. Şu oyundaki yani. yüz iki, yüz yirmi bini kastım ama yani yüz yirmi bini kastım da o, o kolay, o kolay iş. Onu geç yani. Hatta bu on bin veya dokuz bin veriyordu diye hatırlıyorum. Ö, öyle bir şey veriyordu işte. Aa, adam aşağı atladı. Bakın arkadaşlar sonunda böyle oluyor ve dalışa geçiyorlar yani. Uçak böyle dalışa geçiyor sonunda ve yani nerede ya bu para çantaları? Heh, doğrular. Evet, on K toplanıyormuş. K dediğim bu arada bin yani. Huh. Ölümden dönüyorum şu an. Şurada bir dinlenelim. Canımı dinlendireyim, canım yenilensin.
Huh, şükür. Şimdi sırada kaçmak var. Şimdi bunun kapağı neredeydi? Ölmeyeyim şuradan. Kaçtım. Başarılı bir şekilde hemen botu çağırıyorum ve buradan minigun niye bir süre sonra ateş etmeyi durduruyor diyecek olursanız, çünkü arkadaşlar çok ısınıyor ve ısındığı zaman da şey var yani, patlama riski var. Ben de o, ben durdurmuyorum gerçi, oyun kendisi durduruyor da. Mesela A K M'de öyle bir şey yok. A K M'de sadece şarjör bitiyor yani. Bunda mesela sınırsız mermi var. Heh, Jewelry Store'a gitsem mi gitmesem mi, şu an çok kararsızım ama. Yani ben Jewelry'e gitmek istiyorum ama yani ölmek de istemiyorum. Ölüm mü para mı desem ben parayı seçmem tabii ki de. Yani ölünce para ne işime yarayacak? Şu koya ilk defa geliyorum bu arada. Keşke şu şurası alışveriş, orası alışveriş merkezi. O alışveriş merkezine de keşke bir güncelleme getirseler mesela. Çok eğlenceli olabilir. Ben öyle düşünüyorum. yirmi binimi cebe attım. Evet yani soygun böyle yapılıyor. Uf, neyse arkadaşlar, ben çok yoruldum. Hiçbir şey yapmadım diyorsunuz, farkındayım. Ama yani ben yoruldum bugün bayağı. Ne yaptın diye sormayın. Sor, sorunuza cevap vermeyeceğim çünkü. Polisleri keseceğim bununla. Son olarak. Ben oradan buraya o polisi vururum bu arada.
Heh. Çok eğlenceli. Bir dakika şöyle bitirelim. Efendim?
Ne haber?
İyiyim, yayındayım babacığım. Yayına selam göndermek ister misin?
Merhaba arkadaşlar, evimize hoş geldiniz.
Neyse arkadaşlar, bugünlük yayın bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize